Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Bugün sizlerle biraz İstanbul üzerine konuşalım diyorum. Biliyorsunuz İstanbul'un fethi günleri de yaklaşıyor. yirmi dokuz Mayıs'ta Fatih Sultan Mehmet döneminde işte İstanbul'un fethi olacaktı. Peki ondan önce İstanbul kaç defa fethedildi? Neler geldi? En eski dönemlerden en çok bildiğimiz dönemlerde neler oldu diye biraz bugün bakalım diyorum. Nereye kadar gideceğiz? Bizantiyon dönemine kadar gideceğiz. Yani milattan önce beş yüzler, dört yüzler bu dönemlerde biraz gezelim diyorum. İstanbul'u kimler fethetmeye çalışmış? O zamanki Bizantiyon'u kimler fethetmeye çalışmış ve fethedebilmişler mi, edememişler mi? Nasıl olmuş bazı olaylar? Buradan biraz anlatmaya çalışalım. Öyleyse videomuza başlayabiliriz. Aslına bakacak olursanız Anadolu'nun her tarafı hani gözünü açanın geldiği ve fethetmeye çalıştığı bir yer durumunda. Tabii İstanbul'da ara ara bunların içerisine girmiş. Biraz yukarıda kalması hasebiyle zaman zaman korunmuş ama genel olarak tüm Anadolu'nun akıbetine aslında İstanbul'da uğramış. Yani kimler biraz palazlandıysa özellikle doğu tarafında, ara ara da batı tarafında, Avrupa tarafında yani kimler biraz palazlanıp güçlenip kendini kuvvetli hissettiyse Anadolu'ya doğru yürümüş. Çünkü Anadolu çok önemli bir nokta ve bütün geçiş noktalarını kapsadığı için herkes Anadolu'ya sahip olmak istemiş. O nedenle de çeşit çeşit dönemlerde özellikle mesela Persler döneminde iki yüz seneden daha fazla süreyle Persler Anadolu'da kalıyorlar ve Anadolu kültürüyle neredeyse iç içe geçiyorlar.
Tabii İstanbul'da olaylar Bizans'tan ismini alan Bizantiyon döneminde başlıyor biliyorsunuz. Bizantiyon dönemi önemli. Bizantiyon kenti o dönemde kuruluyor ve muhkem bir kent olarak karşımıza çıkıyor. Bu kenti de zaman zaman fethetmek isteyenler karşımıza çıkacak ve bunların içerisindeki bir şahsiyeti biz çok iyi tanıyoruz. Kimdir biliyor musunuz bu şahsiyet? Büyük İskender'in babası Filip'tir. Makedon Kralı Filip, hani o Büyük İskender'i yetiştiren, Aristoteles'e oğlunun yetişmesi üzerine anlaşma yapan, oğlunu son derece güzel bir şekilde eğiten, yetiştiren Filip, aynı dönemde Makedonya kralı olduğu için de aynı zamanda İstanbul'u da ele geçirmek için çeşitli düzenler yapmış. Ve ilk saldırılardan bir tanesi, yani Bizantiyon'un uğradığı ilk saldırılardan bir tanesi de onun döneminde yaşanmış. Aslında başlangıçta bunların ikisinin arası çok iyi. Yani beraberce Traklara karşı savaşıyorlar ve Traklara karşı mücadelede birlik halindeler ve başarı da sağlıyorlar. Yani aslında Bizantiyon'la e, Makedon kralının arası başlangıçta çok iyi. Fakat çevredeki çeşitli saldırılarda, yani Bizantiyon'un çevresindeki çeşitli saldırılarda E, Makedon kralı son derece etkili çarpışmalar yapınca biraz Bizantiyonlular bundan ürküyorlar, rahatsız oluyorlar. Yani hani onun süreç içerisinde kendilerini de fethetmeye çalışacağını düşündükleri için bu rahatsızlıkları artıyor ve bunun sonucunda da bir takım önlemler almaya çalışıyorlar. Ve şöyle bir şey yapıyorlar. Ee, Yunan'daki Atina kentiyle birlik oluyorlar ve bu özellikle de Kuzey Ege'deki e, korsan saldırılarını başlıyorlar. Çünkü oralar tabii e, şeyin Makedon kralının donanmasının olduğu bölgeler, oralarda hareketlenince e, Makedonlar bundan dolayı biraz rahatsızlık duymaya başlıyorlar. Ve bunun sonucunda da ikisi arasındaki sıkıntılar baş göstermeye başlıyor. Bizantiyon Kuzey Ege'de böyle korsanlık faaliyetlerine devam ediyor. Şimdi o korsanlık faaliyetlerine devam edince Filip'in bir takım hedefleri var. Onlarda gecikmeler oluyor. Çünkü Filip aslında Perslere karşı bir sefere çıkmayı planlıyor. Yani şöyle düşünün, Büyük İskender'in Perslere karşı olan seferi aslında babasının da hülyası, rüyası. Yani babası da aslında bu sefere çıkmak istiyor ve onun da böyle bir egemenlik kurma gibi bir arzusu var. E, fakat Bizantiyonluların bu Kuzey Ege'de yaptığı hareketler onun işine gelmiyor. Çünkü e, onların onların bu faaliyetleri nedeniyle yapmak istediklerini yapamaz duruma geliyor. Bunun üzerine e, Bizantiyon kendine e, Bizantiyon'u alma hedefini koyuyor. Daha doğrusu şöyle diyelim, e, Filip Bizantiyon'u alma hedefine doğru yürümeye başlıyor. Çünkü e, şimdi Bizantiyon e, Kuzey Karadeniz'den, Karadeniz tarafından gelecek olan tahılların yolunun üzerinde. Şimdi bu tahıllar da Yunan kentlerini inanılmaz bir şekilde besliyor. Yani Atina'yı da diğer Yunan kentlerinde buradan gelen tahıl besleyecek. İşte Bizantiyon burada kilit noktası halinde. Filip de Pers seferine çıkmadan önce e, bu kilitleri çözme derdinde. Yani Bizantiyon'u alacak, oradan gelen tahıl e, ithalatına el koyacak ve onlara istediği kadarını verecek ve onların kendi yokluğunda e, Makedon Krallığı'na saldırmasını da bu şekilde engellemeyi planlıyor. Önce Marmara Ereğlisi'ne geliyor. Daha sonra da üç yüz kırk yılının sonbaharında da Bizantiyon'u kuşatıyor. Şimdi kuvvetli bir donanması var. E, askerleri de var e, aslında e, şeyin e, Makedon Kralı'nın. Ancak e, Bizantiyon'un da kendi içerisinde inanılmaz avantajları var. Şöyle ki bir kere kuvvetli bir donanması var Bizantiyon'un. Bir kere o önemli bir nokta. Fakat daha da önemlisi e, bütün şehrin çevresi o dönemin en görkemli e, surlarına sahip.
En uzun ve en görkemli surlarına sahip. Ve daha sonrasında da bakacağımız zaman, baktığımız zaman daha sonrasında da bu surların daha da genişlediğini göreceğiz. Yani daha da genişleyecek, bütün o bölgeyi tamamen şey yapacaklar. Çepeçevre geniş kuvvetli surlarla çevirecekler. Yani surları, İstanbul'un bu surları hani Bizans'tan çok daha önce Bizantiyon zamanından bu yana süregelen surlardır. Yani Bizantiyon İstanbul kendini e, milattan önce beş yüzlerde dört yüzlerde bile bu surlar sayesinde korumuştur. İşte o surlarla ilgili anlatımda hani Çemberlitaş'ı da içine alan büyük bir bölge aslında surlarla çevriliyor. Filip'in kuşatması altı ay kadar sürüyor ama bu kuşatma ile ilgili çok da fazla bilgi sahibi değiliz. Ancak e, buradaki surlarla ilgili şöyle bir bilgimiz var. Bu dönemde Ksenofon'un hani o on binlerin dönüşü e, anlatımında, e, o kitabında e, buradaki surlardan bahsedildiğini de biliyoruz. Yani Ksenofon da yazmış aslında ki buradaki surları. Bu kuşatma sırasındaki olan olaylardan bir tanesi Filip'in Karadeniz'den gelen yüklenmiş olan tahıl yüklü gemileri ele geçirmesi. Kimi yazarlara göre, antik yazarlara Justianos'a göre mesela yüz yetmiş tane, Didymos'a göre de iki yüz otuz tane kadar gemiyi ele geçiriyor. Yani Atina'ya gidecek, Atina'nın çevresindeki yerlere gidecek. Bütün bu tahıl şeylerine el koyuyor, filolarına el koyuyor. Bunun üzerine Atinalılar da e, savaş ilan ediyorlar. Böylece o bölgedeki Kares'i Bizantiyon'a yardım etmesi için görevlendiriyorlar. Zaten Bizantiyon o arada kuşatma altında ve kırk e, tane gemi ve paralı askerleriyle Kares e, aslında e, Makedon donanmasını önce İstanbul Boğazı'na doğru sürüyor. Oradan da Karadeniz'e kadar sürmeyi başarıyor. Çünkü zaten Bizantiyon'un iyi bir donanması vardı. Üstüne bir de Atina donanması gelince Makedonlar bununla e, çok da baş edememiş oluyorlar. Yani e, böyle bir sıkıntı yaşıyorlar ve e, Filip'in hani Dimitrios isimli komutanı da bu şekilde yenilgiye uğramış oluyor. E, ve e, bunun anısına da aslında bu bölgeyi e, Termomeria olarak adlandırıyorlar. Sıcak günler olarak adlandırıyorlar. E, Filip'in e, donanmasının Karadeniz'e sürülmesi de e, Filip'in e, hani lojistik sorunlar oluşmasına sebep oluyor Filip'in ordusu açısından. E, hatta e, Dioniz, Dionizos Makedon kralının e, malzeme ihtiyacını temin etmek için hatta bir tane işte e, tapınağı bile yıktığını, işte ormanlık kesimde, kesimden kereste getirebilmek için e, Hasköy, bu Haliç'teki Hasköy civarında bir köprü inşa ettiğini bile e, söylüyorlar. Yani o gemileri kaybetmiş olması ve oraya kadar sürüklenmesi önemli sonuçlar aslında doğuruyor. Fakat Kares'e de pek güvenmiyor Bizantiyonlular. Yani onun onun da şehre girmesine o kadar da e, izin vermek istemiyorlar ve e, Kares'e karşı da e, bir e, sıkıntıları var. Onu da Hani içeriye girdiği anda ihanet edebileceğini e, aslında düşünüyorlar muhtemelen. İşte donanması, Filip'in donanması artık e, Karadeniz'de kalınca bu sefer kara kuşatmasına yönleniyor Filip. E, ve Hieron baskınında ele geçirdiği gemilerin ahşaplarını kullanıyor. Birçok e, kuşatma makinesi yapıyor. E, ve hatta yani ünlü askeri mühendis Teselyalı e, Poliodos'un tasarla, tasarladığı hani büyük tekerlekli kuşatma kule, kuleleriyle Bizantiyonlulara zor anlar yaşatıyor. Ve hani Polyodos'un geliştirdiği ilk burgulu mancınıklar da bu kuşatmada kullanılıyor. Bizantiyonlular e, Filip'in e, kuşatma boyunca gerçekleştirdiği saldırılardan da bir tanesini hiçbir zaman unutmuyorlar aslına bakarsanız. E, Makedon ordusu yağmurlu bir gece zifiri karanlıktan istifade ederek sinsi bir şekilde, yani böyle ani bir saldırı yapmak istiyorlar. Ancak nöbetçi köpekler havlıyor ve gökyüzünden düşen bir meteorun, meteor ışığının daha doğrusu ortalığı aydınlatması nedeniyle, bir başka rivayette de ayın aniden bulutların arkasından çıkması nedeniyle gizlice saldırıya geçen Makedonların varlığını fark ediyorlar ve Bizantiyonlular hemen önlemlerini alıyorlar ve bu saldırıları e, durduruyorlar ve e, püskürtmüş oluyorlar Makedonyalıları da. Bu şekilde kendilerini koru, korumuş oluyorlar. Tabii bu kuşatma ile ilgili enteresan anekdotlar da var. İşte Filip ordusuyla Bizantiyon'un kapılarına kadar dayanıyor. Ee, ve elçi olarak da Makedon e, kralının e, kampını ziyaret etmiş olana e, olan kişiye diyor ki hani ne istiyorsun, ne e, şey yapacağız diyorsunuz. Filip de diyor ki kentin güzelliğine aşık oldum diyor. Aşık olarak kente geldiğini söylüyor. Bunun üzerine Bizantiyon'un e, şeyi olan Leon e, askerlerin silahlarını işaret ediyor. Diyor ki yani sevenler diyor mızrakla gelmezler diyor. Flütlerle gelip diyor cezmetmeye çalışırlar diyor geldikleri yere diyor. Böyle bir tatlı bir anlatım var konuyla ilgili olarak. Şimdi tabii bu sefer sonuç olarak burayı almayı başaramıyor tabii Filip. Ancak bu sefer bu surlara karşı çeşitli aletlerin kullanıldığı, gerçekten hani o aletlerle surların surlarla savaşmayı öğrendikleri önemli bir dön, yani askeri anlamda önemli dönüm noktası olan savaşlardan bir tanesidir. Bu anlamda da önemlidir. Ve İstanbul'u da hani her zaman İstanbul'da çevresinde bulunan kentleri, çevresinde bulunan devletleri cezbeden bir yerdir. Herkes İstanbul'a sahip olmak ister. Biz de Fatih Sultan Mehmet sayesinde ve o zamanki Osmanlı Devleti sayesinde de bugün İstanbul'a sahibiz ve bundan dolayı da mutluyuz. İnşallah ilelebet bizim elimizde olur. Bu da yirmi dokuz Mayıs'taki bir hani fethin kutlaması anlamında bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle.